Bir gün acıktım İstanbul'a. Yürüdüm baştan başa. Her şey yabancı, her şey başka. İnsanlar bambaşka. Yüzler başka.
Karanlık yüzler, kırmızı gözler yalancı. İstanbul artık bize bile yabancı.
Eskiden öyle miydi? İstanbul çıksa dolmazdı caddeler. Herkes birbirini sever. Selam verir, gülerdi.
Yalan olmuş. Her şey yalan. İstanbul'um talan olmuş. Şimdi İstanbul dertli, İstanbul yanık.
Bugün İstanbul'u tanıyamadım.